Gençler, bugün sizlerle beraber PUBG 3'ü çekiyoruz. Bir önceki videoda şarjım bitmişti. O yüzden direkt videoyu bitirdiydim. Şimdi devam ediyorum. Şu an saat 9.30. 4 şeye geliyor, 10'a geliyor. Büyük ihtimal siz bu zaman saat 12, 1, 2 gibi, 3 olur belki. Aranızda benim gibi çok uyuyan varsa olur. Evet gençler, geri geldim. Şunları da bir baktıktan sonra bunlara da Bu arada çok oynayacağız oyunu. Bir 20 dakika falan oynayacağım yani. En uzun, kanaldaki en uzun video bu olabilir. Çünkü birkaç gün oldu bilmiyorum ama Rüzgar Gil'e gittiydik, orada şey yaptıydık. Oyun oynadıydık. Orada Roblox videosu çektiydik. O zaten kanalımdaki en video. Uzun video. Rüzgar da nereden biliyorsa kamerayı şey yapmayı, kendini göstermeyi.
Herkes de bana atıp duruyor. En son geldim diye bu kadar şey yapmak gerek yok ya. Stadyuma atlıyoruz. Çatıya atlayacağım. Aha indim. <laughs> Vallahi indim. Hop. Oğlum bir yardım edin lan. Arkamdan sıkıyorsunuz değil mi? Çakallar. <laughs> Oh. Kaçın lan. Adam var. La bir dur la şimdi. Şey yapma. Onun sırası değil. Mesaj atma lan. Nerede adam? Oğlum adam nerede? Oo. Beleş var. Güzel. Nice hocam. Kaç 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 kaç. Aha orada bir tane house var. Gerçi house mudur başka bir şey midir? Şunları öldürdüklerinden besleneyim ben de. Ne yapalım? Bunların öldürdüklerinden besleneceğim. Öldürün hadi. Bir tık sanki daha hızlı koşuyorum elimden silah atınca.
O benim. VSS'yi aldım. O daha güzel. Yani benim gözümde güzel aslında. Keskin nişancı tüfeği olarak yani kullanabilirim ama işte. Birazcık güzel yani. Oğlum buradan güzel loot çıkıyor lan. Oha, sömürmüş bile. Masalara bırakır mı bu? Hayatta. Lan oğlum nereye gittin? Kar 92 çıksa ya. Kar 91 falan. Görev bizi bekler. Dışarıda çatışma oluyor ha. Hem de bensiz. Bensiz çatışma keyfi. Ama yine de çıkıyorum. Salak mısın sen? Oo. Şuna bir mermi bulduk. İyi iyi. Böyle lootlardan bulabiliriz belki. Zaten bir de bir tane daha video atarım. Zaten o zaman belki Rüzgar uyanık olur. Oyuna girer. Belki. Bilmiyorum. Roblox'a falan girebilir ama. Arkadaşlar beni bekleyin. Ananı, ananı, ananı. Şimdi nereden çıkıyor lan?
Durun lan durun, sömürmeyin hemen. Lootsuz bir adam var yanınızda herhalde. Hı hı. Değiştireceğim ben bununla. Allah aşkına biz nereye gidiyoruz? Birisi bana nereye gittiğimizi söyleyebilir mi? Of, güzel mermi çıktı buradan lan. Güzel şeyler çıktı buradan. İyi iyi. İyi de medikit bulsalardı güzel olurdu. Tam şenlik. Dur lan, arkadaşımızı bırakıp nereye gidiyoruz? Salak. Mal o olmazsa ölürüz belki. Ben bazen şans eseri şey oluyorum. İki kişi kaldıktan sonra hem de iki kişi. Sonra o, sonra o da ölüyor. Ben birinci oluyorum falan. Şaka yapıyorum. O ölmüyor da. Airdrop iniyor. Koşun koş koş. Airdrop iniyor. Airdrop air. Lan. FP Bizon mu? Mermisi var mı ki bende? 7 tane varmış. FP Bizon'un mermisi ne? Ha. Şu 7 7.62 milimetre. 7.62 milimetre. Hmm. Tamam, biliyorum artık keleşin mermisini.
Za öyle yere eğildiğin zaman senin öldüğünü falan düşünmem ben kardeş. Ben salak değilim. Herhalde. Ananı. Hmm. Takım arkadaşıma dokunma lan. İyi kötü bununla dayanmaya çalıştım.
Adamı işaretlerimle arkasına baktırıyorum. Bu oyunu biz kazanırız belki. 3 kişi daha vurmamız lazım. Ananı, ana, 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 ana. Öldüm. Öldüm lan. Uzun süre PUBG oynamadıktan sonra böyle olur zaten. Bu arada öldüm gençler. Anlamadıysanız. PUBG gelişince güzel olmuş ha. Şimdi gelin biraz da eğlence modlarından bir şey seçelim. Mesela bunu. Sonra tararı. Ondan sonra ağır silahları. Onlar çok güzel ha. Hiç olmazsa normal maçta değil de onlarda kazanırım. Merkez. Tamam. Hı hı. Kesin kesin. Let's go he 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 he. He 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 he. Güldürme beni. Ha ha ha. Bunlar niye duymuyor beni? Ben niye konuşamıyorum birileriyle?
Deli fişek olma aslanım. Ananı avradını, ne oldu lan? Gel gel. Bakalım neleri varmış. Gerek yok. Bizim var zaten. Bir tanecik şey aldım. Hakkını helal etsin o da. Ondan bir kereciğine beslendim. Ne aldın? AVM mi? Oha! Pazuka. Bazuka değil onun adı. Pazuka. Oo ne güzel düştüm lan. Değil mi? Vur kaç. Bu mala da ben vurayım bari. Terminator olayım bari. Bir şey yaptığım belli olsun benim de. Mal niye atıyorum? Bana mı vereceğim? Oha, mermi taktiği mi o? Mermi taktiği mi? Mutlaka denemeliyim. P90'ın yerine... Ah! Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Şerefsiz. Oğlum nereye gitti? Kinder. Kinder'ım ben. Uuu. Havadaki ördek gibi avladım. Havada ördek gibi avladım adeta. Oh yeah. Bakayım bir köşeye geçeyim de canım da olsun. Bunu da ben videolarda gördüydüm. Bu maçı da ben videolarda gördüydüm. Rüzgar'la eskiden hep oynardık. Çok oldu ben bunu öğreneli. Yani eskiden PUBG oynamazdım. Yani sıkılırdım videolarından. Ama şimdi öyle değil.
Şu an bana eskiden hiç güzel gelmezdi bana. Direkt sıkılırdım. Kapatırdım. Şu an efsane bana göre. Oo. Bakın arkadan saldırırım. Ananı. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Yandım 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 yandım. Yandım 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 yandım. Bazuka mermisi taktiği. Mermi. Dürbüne bak. Dürbüne bak, çay demle. Birazcık şöyle şuradan bakacağım. <laughs> Adamı yakalarsam öldüreceğim ama. Allah be. Bir tane bomba da ben atayım bari. Güzel oldu mu? Ya bu arada benim şunlar yokmuş. Ha yok. Var mıymış? Şu an hiçbir şeyin farkında değilim. Plan falan koymuşlar sanırsam. O nasıl bir ses lan? Boing, boing. Şey gibi eskiden benim pembe bir tane şeyim vardı, zıp zıpım. Öyle üstüne biniyordum, vıt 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 diye zıplıyordum. Aynı onun gibi ses çıkartıyor. Koş oğlum. Koş oğlum. Bir daha vur oğlum. Şak şak şak. Oo. İyi, iyi tutundu. Boom. Vurabilseydim güzel olurdu lan. Ya. Koş koş koş. Nereye kadar arkadaş ya? Bizim de bir sınırımız var.
Oğlum aynı adam beni iki kere öldürdü. Birden niye üç kişi oluyor diye? Niye her sefer oynadığımda bir kişi gidiyor oyuna? Ay, yeter, çıldıracağım. Çıldıracağım şimdi. Buna bir tane taktik uygulamam lazım. Oho! <laughs> Tam kafadan. Ananı avradını, kaçın. Aynı adam öldürdü. Oğlum biz adam öldüremiyoruz ki ya. Biz adam öldüremiyoruz. Ben yenilip duruyorum adamları. Arkadan gelip bamlatıyorlar bizi bir tane. Düşünsene böyle. Arkadan geliyorlar. Tak diye vuruyorlar. Ya nasıl giderken vuruyorsun ya? Ben neden sizi giderken vuramıyorum? Koş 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 koş. Gerçi sürünerek gidiyoruz. Nereye koş? Ya bir git ya. Aa bak vurayım mı lan? İyi lan senin ananı avradını. Donk. Lan taktik maktik yok anasını satayım lan. Bam bam bam.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bence de yani. Taktik maktik yok. Bam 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 kardeşim. Koş. Nasıl? Nasıl? Nasıl oldu? Daha 40 kişi vurmadılar. Neyse gençler, bu videodan bu kadar. Bay bay.